Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Türkiye'nin en çok sevilen ve en çok satılan araçlarından bir tanesi. Hatta en çok satılan donanım paketi diyebilirim. Kim var aramızda bugün? Bugün Renault'un Clio modeli aramızda. Clio'nun bir nokta sıfır X-Tronic şanzımanlı Evolution paket donanımlı aracı bizlerle birlikte olacak. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle tasarımdan başlayalım. Renault Clio bence B segmenti içerisinde en yakışıklı otomobillerden biri olmayı her dönemde başarabilmiş bir araç. Özellikle yeni L E D tasarımı çok güzel olmuş. Farlar full L E D teknolojisine sahip. Bu hem Evolution pakette hem de Tekno Esprit Alpine pakette benzer görünümde. Bakın şöyle göstereyim. Ön tarafta kocaman bir Renault logosu var. Bu Evolution paket. Bundaki tampon tasarımı şu şekilde, ancak Tekno Esprit Alpine pakete geçtiğiniz zaman daha sportif ve daha agresif bir tampon tasarımına sahip oluyorsunuz. Ön kaputtaki iki tane çizgi buraya hareket kazandırmış. Logoya dikkat ettiniz mi? Logo eski Renault logolarına benziyor. Aslında bu logo en çok bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kullanılmaya başlanan Renault logosuna çok benziyor. Onda dört tane ince çizgiden oluşan bir Renault logosu kullanılmış bin dokuz yüz yetmiş iki yılında. Burada ise iki tane kalın çizgiyle bu baklava dilimi şeklindeki Renault logosu kullanılmaya başlanmış. Bence güzel de olmuş. Sadece Renault'da değil, başka markalarda da böyle bir retro esintileri görmek mümkün. Yine Citroen'de böyle esintiler görmek mümkün. Skoda amblemini yine eski Skoda'lar gibi yaptı. Yani şu an kullanılan Skoda amblemi de eski bin dokuz yüz doksan dört yılında yanlış hatırlamıyorsam Skoda Favoritlerdeki ambleme benzedi. İki boyutlu bir tasarıma geçildi. Bakın bu Evolution paket. Bunda yüz doksan beş elli beş on altı ebatında jant kapakları bulunan bir lastik seti var. Davlumbaz'a eğilmişken bakalım. Davlumbazın içerisi kapalı. Çok güzel. E, beklendiği üzere bir yalıtım malzemesi yok. Yanlış hatırlamıyorsam on dört bin beş yüz T L'lik bir fark ile alüminyum alaşımlı jantlar elde edebiliyorsunuz. Ya bu da kötü durmuyor. Zaten şöyle uzaktan bakılınca bir alüminyum alaşım jant havası da var. Dikiz aynaları piyano black benzeri siyah bir plastikle kapanmış. Arka kapı kolları yine bakın şurada. Şundan bahsetmek istiyorum size. Bakın kapı tutamakları Yukarıda. Bunu aslında tasarım amaçlı yapıyorlar. Yani böyle olduğu zaman araç sanki daha sportif, üç kapılı görünüyormuş hissi yarattığını düşünüyorlar bence ama ben de öyle bir his yaratmıyor. Hatta kapı kollarının orada olması çocukların inip binmesi açısından da biraz zorluk yaratabiliyor. Tabii böyle durumlarda ne yapıyoruz? İnip oğlumuza, kızımıza kendimiz kapıyı açıyoruz. Ee, yan tasarımında özellikle aracın proporsiyonları çok güzel. Ee, şurası da şöyle olsaymış daha iyi olmuş diyeceğim proporsiyon anlamında bir sıkıntısı yok bence. Renault'ların renkleri de çok güzel bu arada. Bu rengi çok güzel. Bir de turuncu bir rengi var. O da çok güzel. Bu renkte fark edebilecek misiniz bilmiyorum ama güneşin önünde parlıyor sedefli bir gri renk. Bakın camların altında şöyle ön tarafta birleşerek arkaya doğru uzanan krom çıtaları görüyorsunuz. Daha kalın bir krom çıta da kapı altlarında var. Bu kadar krom kullanılmasını ben beğenmiyorum. Orada böyle parlak siyah bir malzeme olsaydı daha şık olurdu sanki. Şurada büyükçe bir depo kapağımız mevcut. Bakın şöyle. Arka ledler artık şeffaf görünümlü. üç boyutlu. Ben normalde şeffaf ledleri de çok hoşuma gitmez tasarımları ama Renault bunu araca iyi yedirmiş. Ön tasarımla da daha uyumlu olmuş sanki. Arkadan bakınca ben hala Renault Kadjar'ı görüyorum. Sanki küçültülmüş bir Kadjar. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Ben Kadjar'ın tasarımını da çok beğeniyordum. Özellikle bakın şu arka çamurluk üstlerindeki şu şişkinlikler aracı çok güzel sportif bir hava katıyor. Arka cam tasarımı da bence çok güzel. Yine kocaman devasa bir Renault logosu. Arkasında geri görüş kamerasını görebilirsiniz buradan. Şöyle aşağıda bunlar aktif değil. Burada böyle plastik trim parçaları var. Evet bakın şurada kocaman hem uzun hem de kalın bir anten var. Aslında bu balık sırtıyla değiştirilse güzel olabilir. Hemen iki kapı arasındaki kaplamalar. Şurada piyano black kaplamalar var. Bu da güzel olmuş. Bakın şurada şöyle bir boşluk var. Tam şu kısımda ya da şuralarda bir yerde Tekno Esprit Alpine paketi aldığınızda orada üzerinde mavi renkle Tekno Esprit Alpine yazılarının olduğu trim parçalarına sahip olabiliyorsunuz. Tabii o araçtaki jant paketi on yedi inç ve jant tasarımları da çok güzel. Ee, yani o aracın görseli bundan daha iyi. Ama bu araçta bence gayet şık duruyor. Evet, şimdi aracın bagajını göstereyim size. Bagaj bakın şurada hemen kapağın altında tampona entegre bir şekilde bir düğme vasıtasıyla açılıyor. Bir plastik ile kaplanmış. Evet, bu aracın en güzel tarafı aslında bagajı. üç yüz doksan bir litrelik bir bagaj hacmi var. Peki nasıl başarmış bunu Renault Clio? Yani dışarıdan aslında çok büyük görünen bir araç değil. Kompakt, küçük, B segmenti bir otomobil. Şöyle yapmış, Renault bagajın derinliğini iyice artırmış. Bakın Çok ciddi bir derinlik var aracın bagajında. Geniş bir bagaj değil ama derinlikle bu litreye ulaşabilmişler. E, tabii e, bunun tüplü bir versiyonu vardı. E, hibrit bir versiyonu var. O versiyonları aldığınızda bu bagaj hacminden biraz feragat etmek zorundasınız. Ama böyle Evolution paket bir nokta sıfır benzinli C V T şanzımanlı bir araç alırsanız üç yüz doksan bir litrelik bir bagaj hacmine sahip oluyorsunuz. Bagajın üç yüzeyi de çok da kaliteli olmayan bir halı ile kaplanmış ama en azından halı kullanılmış, bir plastik kaplama yok. Güzel kalınca bir pandizotu var. Şuradan tutup şöyle kapatabiliriz. Arka koltuklarda katlanıyor. Katlanınca tam düz bir yüzey oluşmuyor ama büyük eşyaları taşırken arka koltukları da öne doğru katlayabilirsiniz. Hadi gelin şimdi içeriye geçelim. Evet, şimdi aracın içerisindeyiz. Ön koltuk bana göre ayarlı. Benim boyum bir yetmiş yedi. Yeterli bir diz ve baş mesafesi var. Segment standartları için baş ve diz mesafesi yeterli. Kapı içlerinde tahmin ettiğiniz gibi sert plastikler mevcut. Kolunuzu dayadığınız yer bile sert plastik. Kapı içerisinde de ufacık bir göz var. Koltuk arkalarında herhangi bir cep yok. üç tane kafalık var ve bunlar ayarlanabilir kafalıklar. Ön koltuk kafalıkları da bakın böyle içeriye doğru eğimli şekilde dizayn edilmiş. Şık olmuş, güzel olmuş bence. Arkadan öne bakış, bakın şöyle arka koltuklar yüksekte konumlandırıldığı için ön kısmı buradan rahatlıkla seyredebiliyorsunuz. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Ön kol dayamanın arkasında herhangi bir saklama alanı ya da bir havalandırma menfezi yok. Kapı içlerini şöyle göstereyim size. Koltuk döşemeleri güzel. İki renk kullanılması iyi olmuş. Daha ferah bir hava katmış. İkisi de kumaş bunların. Sadece şu ortada bakın şişkince bir tasarım var. Bu araç bence aslında e, arka koltukları iki yetişkin için tasarlanmış. Bunlar da yan destek görevi görüyor arkada oturanlara. Bir çocuk burada e, çok uzun olmayan seyahatlerde yolculuk edebilir. Bakın şurada kapı tutamağı yok. Sadece sağ ön yolcuda kapı tutamağı var. Diğer kapı tutamakları yok. Şöyle tavan döşemesi de B segmenti standartlarında bir tavan döşemesi. Yine B segmenti ile C segmentini ayıran bence önemli özelliklerden biri de bu tavan döşemesinin kalitesi. Bu tavan döşemesi ben B segmentiyim diyor bence. Hadi gelin şimdi de öne geçelim.
Evet, şimdi ön koltuktayız. Bakın buralarda hep sert plastik. Arka kapıdan farklı olarak kolunuzu dayadığınız yerde suni deri kaplaması var. Altında da çok hafifçe yumuşak bir malzeme var ama yani aslında onun altında sert bir malzeme olduğu belli. Burada cam açma kapama tuşlarını görüyorsunuz. Bunlar aslında tasarımları bir önceki Clio'ya göre değişmedi ama şu hissiyatları daha iyi, daha tok hissettiriyor. Burada dikiz aynalarını ayarladığınız bir yer var. Dışarıda da bahsettim. Bu logo bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kullanılmaya başlanan logoya bir hayli benziyor. Ee, sadece Renault'da değil birçok markada artık, e, retro, e, esintileri görmeye başladık. E, Renault bunu çok güzel başarabildi bence. E, bin dokuz yüz altmış yılında üretilen Renault dördü ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yanlış hatırlamıyorsam üretilen Renault beşi tasarımlarına, e, kısmen sadık kalarak iki tane yeni modern elektrikli araç tasarladı. Özellikle Renault beşin tasarımına ben bayıldım. Renault dördün ülkemize gelmesi planlanmıyor ancak Renault beş iki bin yirmi beş yılında ülkemize gelecek diye biliyorum. Geldiğinde hem yakından görmeyi çok isterim hem de fırsatım olursa, e, testini yapıp sizlerle paylaşacağım İnşallah. Renault logosu demişken bunlardan da bahsedeyim. Hemen direksiyon arkasında yedi inçlik, şurada da yedi inçlik iki tane ekranı var. Tabii ki ortadaki ekran dokunmatik. Dokunmatik hassasiyeti de gayet iyi. Birçok menüye buradan ulaşabiliyorsunuz. Kısa yolları da var altında. Bakın şöyle ayarlar kısmı, home tuşu. Evet, şöyle müziği, telefonu ayarlayabildiğiniz güzel bir ekranı var. Çok dokunma hassasiyeti çok iyi değil. Çok sezgisel bir ekran değil. Ee, Esprit Alpine donanım paketini aldığınızda bu ekran dokuz inçlere çıkıyor diye hatırlıyorum. O ekran sadece büyümekle kalmıyor. Sanki o ekranın dokunmatik hassasiyeti de bu araca göre biraz daha iyi gibi gelmişti bana. Ortada da yine yedi inçlik renkli gösterge panelini görüyorsunuz. Bu da bütün değerleri size okunaklı bir şekilde gösteriyor. Bu araç biliyorsunuz eski kasa Clio'larda orta paket yani Touch paketin yerine geldi. Ancak Evolution paketlerde Touch paketlerden farklı olarak bu ekran standart şekilde geliyor. Bu da güzel bir, e, özellik olmuş Renault adına. Bakın ön tarafta da yine her yerde sert plastikler var. Bakın şurada bir kumaşla kaplamış. Aracın içerisine bir hareket katmış. Havalandırma menfezlerine bakın şuradan sanki ekranın arkasından şöyle sona kadar gidiyormuş gibi Güzel bir tasarım yapmışlar. Ancak tabii bunların hepsi aktif değil. Şu kısım aktif. Burası sadece aksesuar bir trim parçası. Bu tasarım da bana retro esintilerini hatırlatıyor. Sadece Renault Clio'da değil, bir önceki kasa Passat'ta, e, hatta Honda Civic'in güncel olan modelinde de böyle petekli bir şekilde ızgara tasarımı boydan boya aracın önünü kat ediyor. Güzel de oluyor. Şöyle göstereyim size. Ön koltukların deseni arka koltuklardan biraz farklı. Bakın burada baklava dilimi şeklinde bir detay var. Ön koltukların görünümü de çok güzel. Oturduğunuz zaman sizi çok da güzel kavruyor. Minder uzunlukları biraz kısa ama bu segmentte bu kadar olması da normal. Şöyle güneşlikleri göstereyim size. Aynamız mevcut ancak bir ışık yok. Diğer tarafta, evet diğer tarafta da ayna var. Bu da güzel ancak bir ışık yok. Şurada aydınlatma panelinin elemanlarını görüyorsunuz. Ve maalesef bu aracın eksilerinden bir tanesi arka tarafta herhangi bir aydınlatma paneli yok. Bu çok garibime gitti. Bir de şu tutamaçlardan sadece sağ önde bir tane olması bir garip geldi. Ya hiç olmasaymış ya da hepsinde olsaymış daha iyi olabilirmiş. Şöyle aşağı doğru inelim. Burada manuel bir klima var. Klimanın ısıtması çok iyi. Soğutması kötü değil ama ısıtması soğutmasından daha iyi. Burada telefonunuzu koyabileceğiniz bir alan var. Telefonunuzu koyabileceğiniz alan dedim ama benim telefonum buraya sığmadı mesela. İki tane U S B portu mevcut. Bir tane de on iki volt soketi. Klasik Renault vites topuzunu görüyorsunuz. Burada mekanik bir el freni. Bakın şurada iki tane bardaklık ama bir tanesi şöyle biraz arkada kalıyor. Şöyle beş yüz mililitrelik şişelerde sığabiliyor. Küçük bir kol dayama. Kol dayamanın içerisinde de derin ama küçükçe bir göz mevcut. İçeride ağırlıklı olarak sert plastik malzemeler kullanılmış. Aslında B segmenti standartlarında da genelde böyle oluyor. Yalnız Renault Clio'nun özellikle makyajlı kasasında şunu size aktarmak istiyorum. Tüm araçlarda önde kullanılan malzeme arkada kullanılan malzemeye göre daha iyi olur. Clio'da da işler böyle. Ancak Clio'nun bundan önceki kasalarında, daha önceki Clio'larda önde kullanılan malzeme ile arkada kullanılan malzeme arasında, hatta işçilik arasında dağlar kadar fark olurdu. Yani arka, arka kapı içlerini kaplayan o plastik malzemeler daha kalitesiz olurdu. İşçilik de bir hayli zayıf olurdu. E, bence bu makyajlı kasasında Clio bunu aşmış. Tabii yine öndeki sert plastiğin kalitesiyle arkadaki sert plastiğin kalitesi aynı değil. Arkada daha ucuz malzemelere yer verilmiş ama işçilik arkada da bayağı bir artmış. Gözüme çarpan ciddi bir işçilik hatası da açıkçası olmadı bu araçta. Yok mu? Var. Tüm B segmenti araçlarda olan şeylerden aslında bahsedeceğim. Mesela şu A sütunları biraz oynak. En azından bu araçta böyle. Evet, şu kısımlar Bir de bir tane kapı tutamağı var. Bakın şurada. Bu kapı tutamağının birleşim yeri, yani sanki biraz zorlasam bakın şu kısım gelecekmiş gibi duruyor. Ha, geleceğini düşünmüyorum ama hareket ettirdiğiniz zaman o kısımda bir oynama oluyor. Bu tarzda ufak tefek işçilik kusurları var. Bu sadece Renault Clio'larda değil, B segmenti birçok araçlarda aslında ararsanız bulabileceğiniz bu tarzda işçilik hataları görebilirsiniz. Şimdi aracın sürüşüne geçelim. Orada size motordan, şanzımandan bahsedeyim. Sürüşte devam edelim. Görüşürüz. Evet, şimdi sürüşe geçelim. Öncelikle motor ve şanzımandan size biraz bahsetmek istiyorum. Motor bir nokta sıfır hacminde, e, turbo beslemeli benzinli bir motor. E, C klasik C V T'de bir şanzıman ile de kombine edilmiş. Bu motor doksan beygir güç, yüz kırk iki Newton metre tork değerlerine sahip. Aslında burada C V T şanzımanın rolü çok büyük. C V T şanzıman her zaman şehir içi hızlarda, e, güzel çalışır. Dur kalk trafikte iyi çalışır. Ve aynı zamanda tork konvertörlü tam otomatik bir şanzıman kadar da, neredeyse onun kadar da sorunsuz bir şanzımandır. O yüzden bu şanzımanı ve bu motoru birbiriyle uyumlu olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Şurada yol müsaitken bir sıfır yüz yapalım. sıfır yüzü çok iddialı değil. Zaten Renault Clio'nun da böyle bir iddiası yok. Şöyle durayım. Evet, start stop çalıştı. Start stop da var bu arada. Ayağım dipte. elli dört, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Yani ş-, bir şehir arabası için bence yeterli bir performansı var. Bakın bu hızlarda artık A sütunlarından rüzgar sesi de almaya başladı. Yol sesi de bence segmentine göre iyi yalıtılmış. Hatta Renault Clio'nun süspansiyonları her zaman segment içerisinde biraz daha sert ayarlanırdı. Daha sert bir süspansiyon sistemine sahip olurdu. İçeriye kasislerden ya da çukurlardan geçerken o vuruntu seslerini içeriye daha çok alırdı. Ama bu makyajlı Clio'da bu sesler azaltılmış. Yani bence süspansiyon konforunda ve süspansiyon seslerinde de bir iyileşme var. Yol sesi şehir içi hızlarda tabii ki içeriye çok fazla yansımıyor. Ama özellikle altmış yetmiş kilometre hızlardan sonra tırtıklı ya da asfaltın kırık olduğu yerlerde yol sesini de duyabiliyorsunuz. Bu da yine sınıf standartları içerisinde kabul edilebilir sesler olarak değerlendirebiliriz.
Yol tutuşuna gelecek olursak aracın yol tutuşu kötü değil ama bu segmentte bu araçtan daha iyi yol tutan araçlar da var. Özellikle e, Fransız grubu Peugeot'un ve Opel'in yol tutuşu bu araçtan biraz daha iyi. E, Clio şöyle bir araç bence. Tüm özelliklerde, tüm değerlendirmelerde segment standartlarını tutturan bir otomobil. Yol sesi anlamında en iyi otomobil değil. Süspansiyon konforu anlamında da en iyi otomobil değil. Yalıtım anlamında da en iyi otomobil değil ama hep segment standartlarında kalan bir otomobil. Türkiye'de Renault Clio'nun aslında bu kadar çok tutulmasının, sevilmesinin sebeplerinden bence en başta gelen şey tasarım olmakla birlikte diğeri de işte saydığım bu özellikler bence. Clio diğer otomobiller arasında herhangi bir özellikte çok geride kalmıyor hiçbir zaman. Hep o segment standartlarının içerisinde kalabilmeyi başarıyor. Bunu da bu güzel tasarım diliyle birleştirince tabii Türkiye'de bu kadar set satmasının sebeplerini hem tasarımını hem de bu özelliklerini bir araya getirebilmesi. Tabii Renault'larda özellikle şöyle bir durum da var. Renault Clio'lar nispeten daha ulaşılabilir otomobiller. Yani biliyorum bütün araçların fiyatları çok yüksek. Yani Clio'nun da fiyatı bence çok yüksek. Ama nispeten kıyasla yine ulaşılabilir rakamlarda olması ve ikinci el piyasasında iyi olması bu satış rakamlarına ulaşmasını aslında açıklıyor. Yol seslerine değinmişken şunu da ekleyeyim. Yan camlar biraz ince. Özellikle yanlardan gelen ağır vasıtaların seslerini içeride duyabiliyorsunuz. Böyle düz kaymak asfaltlarda çok ciddi bir yol sesi yok ama tırtıklı asfaltlara girince de yol sesinde bir miktar artış olabiliyor. Direksiyonu ise şehir içine göre ayarlanmış yumuşak yapılı bir direksiyon sistemi var. yüz kilometre hızlardan sonra hafifçe sertleşebiliyor bu direksiyon sistemi. Start stopu da bakın gayet başarıyla çalışıyor. Tüketim değerlerine gelecek olursak bakın uzun dönemli tüketim değeri bu araçta altı nokta dört litre ve ben bu aracı da sıfır yüz de yaptım, ara hızlanmalar da yaptım. Buna rağmen hala altı nokta dört litre. Ben daha önce de bir Clio kullanmıştım bu motora sahip. Şehir içerisinde zorlamazsanız yedi litreler civarında rahatlıkla gezebilirsiniz. Zorlarsanız sekiz dokuz litrelere kadar çıkabilir. Sakin kullanımlarda ise altı litreleri görmeniz gayet olası. Otoban sürüşlerinde ise eğer sakin kullanırsanız bu araçla dört buçuk beş litreleri bile görebiliyorsunuz. Ancak e, motor hacminin küçük olması nedeniyle otoban sürüşlerinde gaza biraz fazla yüklendiğiniz zaman bu tüketim değerleri kolaylıkla yukarıya doğru çıkabiliyor. Son olarak sürüşle alakalı şunu söylemek istiyorum.
Clio sürüşte de, süspansiyon konforunda da, yol sesinde de, iç malzeme kalitesinde de, bagaj hacminde de, motor özelliklerinde de, motor şanzıman ikilisinde de bence segment standartlarının her zaman içerisinde olması nedeniyle, böyle güzel bir tasarım dili olması sebebiyle ve nispeten ulaşılabilir rakamlarla satıldığı için Clio ülkemizde bundan sonraki dönemde de bence iyi satış grafikleri yakalayacak bir otomobil. Renault'un yeni modelleri geliyor. Bahsettiğim Renault beş B segmenti bir elektrikli otomobil. Acaba Renault Clio yoluna devam edecek mi diye bir soru gelebilir aklınıza. Fransız markanın yaptığı açıklamaya göre Renault Clio satışlarına devam edecek. Yine katı yakıtla çalışan bir otomobil olarak yoluna devam edecek. Renault şöyle bir şey yaptı bence. Mevcut bulunan araçlarını elektrikli versiyona çıkarmak yerine yeni elektrikli araçlar tasarladı ve bu tasarım dili de bahsettiğim gibi çok güzel oldu. Retro vari tasarımlar ortaya çıktı. Eski modelleri çok güzel bir şekilde günümüz teknolojisiyle harmanlayarak bizlere sundu. O araçları elektrikli olarak yaptı. O araçlar aslında doğuştan elektrikli araçlar. Doğuştan elektrikli olması nedeniyle verimliliği de daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Clio ise biliyorsunuz hem ülkemizde, ülkemiz dışında da bildiğim kadarıyla Polonya'da üretilen ve dünyanın dört bir tarafına ihraç edilen bir otomobil. Yerli üretim bir otomobil. Ben Clio'nun bu ortalama değerlerde olmasını çok beğendim. Yani ne istiyorsanız veriyor. Bence Clio tam bir şehir içi arabası. Sizi tatmin edecek performansı sunuyor. C V T şanzıman bence şehir içerisinde kullanılacak en güzel şanzımanlardan bir tanesi. Yani şehir dışına çıktığınızda otoban sürüşlerinde bu şanzıman sizi biraz yorabilir. Biliyorsunuz C V T şanzımanlarda gaza sonuna kadar bastığınız zaman devir sürekli bir noktada duruyor ve sanki hızlanmıyormuşsunuz hissi yaratıyor sizlerde. Ancak bu araçta sanal bir vites oranı yapmışlar. Bu hissiyatı kısmen de olsa engelliyor bu. Ama şehir içerisinde dediğim gibi C V T şanzıman bence kullanılabilecek en güzel şanzımanlardan bir tanesi. Tork ve beygir değerleri az gelebilir size ama araç hafif olduğu için, bin yüz kilo civarında bir ağırlığı olduğu için bu motor şanzıman ikilisi aracı başarılı bir şekilde taşıyabiliyor. Sıkışık trafiklerde sizi rahat ettiren bir motor şanzıman ikilisi var burada. Kavşaklarda hızlıca geçmeniz gereken durumlarda gaz tepkilerine güzel yanıtlar alabiliyorsunuz. Bence Clio B segmenti içerisinde şehir içi sürüşlerde özellikle alınıp kullanılabilecek bir otomobil. Yedek parça sıkıntısı olmayan, servis sıkıntısı olmayan, nispeten masrafları, bakımı uygun bir otomobil. O yüzden B segmenti içerisinde uygun fiyatıyla da tercih edilebilecek bir otomobil bence Renault Clio. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni testlerde, yeni sürüşlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.